Ayıcık Topik ve Isırık Macerası. Derin bir ormanın kenarında, güneşin yaprakların arasından dans ederek geçtiği bir yerde, küçük bir kulübede yaşayan sevimli bir ayıcık varmış. Adı Topik'miş. Topik, pofuduk kulakları, kocaman gözleri ve yumuşacık kahverengi tüyleriyle herkesin çok sevdiği bir ayıcıkmış. Ama Topik'in bir alışkanlığı varmış ki, bu onun bazen oyun arkadaşlarını üzmesine neden oluyormuş. Topik oyun oynarken çok heyecanlandığında bazen ısırıyormuş. Ama bunu kötü niyetle yapmıyormuş. Sadece çok sevindiğinde ya da kızdığında ne yapacağını bilemeyip hemen dişlerini kullanıyormuş. Yeni bir gün, yeni bir oyun. Bir sabah, kuşlar cıvıldayarak ormanın içini şarkılarla doldururken, Topik uyanmış. Esnemiş, esnemiş. Sonra küçük bir neşe kahkahası atmış. Bugün oyun oynayacağım. Belki de saklambaç. O sırada ormanın içinden, en yakın arkadaşları minik tavşan Pofik, kirpi Kıvrık ve tilki Lila çıkagelmiş. Topik, saklambaç oynayalım mı? Topik çok sevinmiş. Hemen ellerini çırpmış, zıplamış. Ama oynarken saklanan Pofik'i bulunca heyecandan onun kulağını ısırıvermiş. Pofik acıyla zıplamış. Ay Topik, bu canımı yaktı. Topik hemen geri çekilmiş. Gözleri kocaman olmuş. Ben istemedim. Sadece çok sevindim seni bulduğuma. Neden ısırıyoruz, Topik? Burada biraz duralım mı? Sence birini sevdiğimizde nasıl gösterebiliriz? Sarılmak mı dersin? Yoksa gülümsemek mi? Topik o gün çok üzülmüş. Dişlerini gösterecek her sevinçte arkadaşlarına zarar verdiğini anlamaya başlamış. Ama tam o sırada ormanın derinliklerinden gelen gizemli bir ses duymuş. Hım. Duydum da bir sorun varmış. Birden ağaçların arasından yaşlı bir baykuş belirmiş. Adı Bilge Baykuş Tırtık'mış. Isırma alışkanlığın seni üzüyorsa, gel bakalım benimle, sana bir şey göstereceğim. Topik, biraz çekinerek baykuşun peşine düşmüş. Isırma ormanının gizli bahçesi. Baykuş Tırtık, Topik'i ormanın en sessiz köşesine götürmüş. Orada, sessizce uyuyan minik hayvanlar varmış. Tavşanlar, sincaplar, hatta küçük ayıcıklar.
Her biri huzur içinde yatıyormuş. Bak Topik, bu bahçedeki herkes oyun oynarken sevgiyle dokunmayı, duygularını kelimelerle anlatmayı öğrenmiş. Sen de öğrenebilirsin. Hatta şimdi denemeye ne dersin? Sen hiç çok sinirlenince ne yapıyorsun? Hadi düşün bakalım. Kızınca bağırıyor musun? Yoksa sessiz mi kalıyorsun? Topik düşünmüş, başını eğmiş. Ben bazen içimden geri diye kükremek istiyorum. Ama sonra ağzımdan hemen ısırmak geliyor. Baykuş gülümsemiş. O zaman geri demeyi dene ama ısırma. Elini sık, derin nefes al ve. Sevgiyi dişlerle değil, sözlerle göstermek en güzeli. Topik değişiyor. Ertesi gün Topik yeniden arkadaşlarıyla buluşmuş. Bu sefer başka bir oyun oynamak istemiş. Kucaklama zinciri. Herkes sırayla birine sarılıyormuş ve ona bir güzel söz söylüyormuş. Sıra Topik'e geldiğinde, minik tavşan Pofik'e sarılmış ve demiş ki, "Seni bulunca sevinmiştim. Ama yanlış yaptım. Artık ısırmayacağım. Sana sarılıyorum çünkü seni seviyorum." Pofik gülümsemiş. O da sarılmış. Ben de seni seviyorum Topik. Gece olur. Uyku gelir. Akşam olmuş. Güneş yavaşça ağaçların arkasına saklanmış. Kuşlar uyumuş, çiçekler kapanmış. Ormanın her yanı huzurluymuş. Topik, küçük kulübesine dönmüş. Yatağına uzanmış. Tavanı izleyerek mırıldanmış. Bugün güzel bir gün oldu. Isırmak yerine sarıldım. Sarılınca içim sıcacık oldu. Tıpkı battaniyem gibi. Gözlerini kapamış. Bir kuşun kanat sesi. Yumuşak bir rüzgar uğultusu. Topik usulca uykuya dalmış. Tıpkı senin şimdi yavaş yavaş, göz kapakların ağırlaşırken yapacağın gibi. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Ve unutma. Arkadaşlarına sevgiyle yaklaşmak, kalpleri yumuşacık yapar.